Adına şiirler yazılan Leyla, adına şarkılar söylenen Leyla. Seni gördüğüm gün dünyama güneş doğdu, ömrüme bahar gelmişti. Sıcak bir evimiz, mutlu bir yuvanın hayalinin içindeyim. Gecelerimi süsleyen yıldızlar gibiydin. Sende sevgiyi, sende aşkı buldum. Sende kendimi buldum. Seni sevdim, sana geldim. Baharlarımda çiçek çiçek açtın, aşkınla alev alev yaktın. Seni sevdim Leyla, sevdim Leyla. Ben doğuştan Mecnun, sen beklenen Leyla'sın. Gelirsen yaşayacaktım sevgileri, mutlulukları. Kapıyı her açınca boynuna sarılacaktım. Gözlerinde aşkı bulacaktım. Aşkım, kadınım, baharım, Leyla'm diyecektim. Seninle hayata tekrar başlayacaktım. Seni bir gün değil, bir ömür sevecektim. Ama gelmedin Leyla. Bunlar benim hayalim, yazdığım şiirimdir. Bir rüyaydı Leyla seni tanımak, bir düştü seni sevmek. Bir gözyaşıydın, aktın gözlerimden. Uyandım sabah oldu ama bu yazdıklarım şiir oldu. Benden sana bir hatıra kalsın. O beni sevdi, ben sevmedim dersin. Hoşça kal Leyla, sevgi ol, aşk ol, mutlu ol. Beni unutma Leyla, sen bir güneş gibi doğdun, ben de bir yıldız gibi gökyüzünden kaydım. Gelip geçtim bir an gibi, bir hayal gibi, bir yalan gibi. Yalan oldu sevgimiz, yalan Leyla. Urfa'ya sığmadı umutlarımız. Hayal oldu sevgimiz, hayal Leyla.
Şiir Leyla, Yorum Ömer Karagöz.